Sünnetinizde miydi, başkasının sünnetinde miydi? O zamanlar kaybetmiştim bunu. Düğün neyim de olabilir. O hengamede kaybolmuş. Çocukken sizlere verecektim. Bir emanet gibi. Geçen gün odanın dabanını yenilerken buldum bunu.
Ne bu dede?
Ben de bilemedim. Birçok kişiye sordum. Kimse bilemedi. Ne bu şekillerin manasını ne de bu demir kolu.
E peki dede anlamı ne ki bunun?
Bir çeşit oyun falan mı bu?
Yok oğlum, hani mezarlıkta yatan dedelerimiz var ya, onlardan kalma bu.
İşte bunlar bizim <laughs> mucit dedelerimiz Kenan abi. Talat, Veli, Regaip. Biz Talat dedemizin soyundan geliyoruz. Onlar da onun amcaoğulları. Aslında hepsi dedemiz sayılıyor.
E bunlar bayağı Osmanlı mezarı. Mucitlik nereden geliyor?
Abi Osmanlı'nın son dönemleri böyle sene 1870'ler 80'ler falan. Tabii bizimkiler daha genç o zaman ya, öyle anlatırlar. İşte her gün beygirle yük taşı getir götür falan bıkmış bunlar ya. Talat dedem demiş ki bir gün, ya biz diyor bir araç yapsak. Hem bizi diyor hem böyle yükler taşısa diyor nasıl olur diyor, olmaz mı diyor.
Allah Allah. E bayağı otomobil bu.
Tabii canım. Ama o zaman dünyada otomobilin olsu yok. Bütün dünyada insanlar eşeğe katıra falan biniyorlar. Bunlar omuz omuza vermiş, kendi kendine giden bir araç yapacaklar. Çalış babam çalış.
Kasabada boş durmuyor tabii. Alaya mı almamışlar? Atları deliye mi çıkmamış?
Ya neyse gel zaman git zaman işte böyle bayağı eli ayağı düzgün bir araç yapmışlar.
E'si ağzını kırdığım Avrupalıları ilk arabayı yapmışlar bu sıra. E bizimkiler de köylük yerde yani. İşte para yok, pul yok, destek meslek bulamayınca da unutulup gitmişler. Böyle efsane olarak kalmışlar işte.
Onların yaptığı bir icatmış. Babama kalmış. Babam ne olduğunu anlayamamış. Bana bıraktı. Ben de çözemedim. Ama belki sizler çözersiniz. Bugünün anısına böyle bir hatıra bırakmış olalım.
Bakayım dedi.
Abdullah dede, bizim de sana bir haberimiz var.
Hayırdır?
Evet dedem. Erkan milli takım seçmelerine katıldı ya. Yarın gidiyor. Hem gelip elini öpmek istedi hem de bir hayır duanı almak istedi.
Maşallah. Biz onunla konuşmuştuk bir ara. En büyük dua insanların yaptıklarıdır.
Erkan da duasını etmiş. Biz de kavli duamızı yollarız arkasından. Ama o çabalayacak, koşturacak, isteyecek. Nerede olursa olsun en iyisini yapmaya çalışacak. Değil mi Erkan?
Yapar o yapar. Canavar o canavar. Aslan yeğenim benim yapar.
Al bakalım. Bu da ilk harçlığın.
Al oğlum al, al. Bizde ilk harçlıkları dedemiz verir.
Erkancığım parayı buldu mu alacaksın, öyle bakmayacaksın.
Vay doktor bey neler duyuyoruz ya?
Kasabanın en güzel kızını aldı. Gözü açık demek.
İkincisi en güzel kızı bende.
Ya Ramazan deme öyle, ayıp.
Bir dakika, bir dakika ya. Siz ablamı nereye koyacaksınız he? Öyle konuşuyorsunuz da. He ya. Bak ben onu bunu bilmem. Kasabanın en güzel kızları da, en yakışıklı olanlar da burada. Kasabanın en güzel evi burası. Kasabanın en güzel kuzenleri burada. Kasabanın en güzel kardeşi burada. Kasabanın en güzel ailesi biziz be.
Ama en güzel kızı bende. Bende.
Sen bir ondan sonra Tamam.
Bir bak ya.
Sen.